Evet, değerli basın mensupları, değerli Genel Başkanım, değerli Anadolu Federasyon Başkanımız, değerli birlik başkanlarımız, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana, Mersin. Mersin Başkanımız maalesef katılamadı ama onlardan selamı geldi. Sivas başkanlarıma hoş geldiniz diyoruz. Değerli misafirlerimize hepinize hoş geldiniz. Anadolu Federasyonu'nun başlattığı istişare toplantılarının ikincisini Kayseri'de ev sahipliği Kayımder adı altında Müteahhitler Dernek Başkanı olarak Levent Akdoğan ve yönetimimiz tarafından ikinci istişare toplantısına ev sahipliği yaptık. İnşallah bu toplantımızın çok verimli geçeceğine inanıyorum. Değerli başkanlarım, buraya geldiğiniz için hepinizin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Anadolu Federasyon Başkanımız Ali Aydın Bey'e de söz hakkı vermek istiyorum. Aynı zamanda Uluslararası İş İnsanı Ödülü aldığı için de kendisini de tebrik ediyorum. Mücadelesinde başarılar diliyorum. Buyurun Ali Başkanım.
Evet, İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Genel Başkanım Sayın Tahir Tellioğlu ve Yönetim Kurulu çok değerli üyelerimizle birlikte Anadolu Yapı Müteahhitleri Federasyonumuzun çok değerli yönetim kurulunda görev alan Şanlıurfa, Maraş, Gaziantep, Sivas, Mersin, Adana olmak üzere değişik illerimizden bu istişare toplantımıza teşrif eden, katılan yönetim kurulu arkadaşlarımızla diğer birlikte onlarla gelen arkadaşlarımıza hepinize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Gerçekten şu anda ülkemizde çok önemli bir sektör olan inşaat sektörünü özellikle sizlere anlatmaya gerek görmüyorum ama bizi kamuoyunda izleyen diğer taraflara mutlaka söyleyecek sözlerimiz var. Çünkü biz inşaat sektörü deyince akla sadece müteahhitler geliyor. Aslında yapımcı ve yüklenici olan bu müteahhitlerin yanında istihdam yaratan meslek örgütlerimizdeki mimarlarımız, mühendislerimiz, taşeronlarımız, kalfalarımız, ustalarımız, hatta kalifiye olmayan ve yoğun iş istihdamı yaratan işçilerimiz olmak üzere büyük bir sektör olduğunu bugün Türkiye kabul etmiş durumda. Bugün nereden bakarsanız bakın 250 alt sektör diyoruz ama şu anda ürün çeşitlemesiyle, kalitenin artmasıyla, çeşitliliğin artmasıyla nereden baksanız 400'e yakın alt sektörde diyebileceğimiz bugün ürün kullanılan imalatımızda, inşaat sektörümüzde yerli ve milli olan, emek yoğun olan yine müesseselerimizin tedarik ve temin ettiği de bizim imalatımızda kullanılan ürünleri üreten müesseselerin de içinde olduğu devasa bir sektör, inşaat sektörü. Böyle bir sektörün gerçekten hele hele 2021 yılında pandeminin girmesiyle birlikte Yaşadığı yüksek, hiç kabul edilebilir olmayan fiyat artışlarından dolayı biz örgütlü olan, gerek konfederasyonumuzun çatısı altında olan 5 federasyonumuz 51 ildeki dernek ve birliklerimizle birlikte hareket ederek bu konuda ilgili olan bakanlıklarımızı, paydaşlarımızı, üreticileri demir ve çimento başta olmak üzere bütün tarafları uyararak bu sektördeki maliyet artışlarının kabul edilebilir olmadığını ve bu artışların yarın konut alıcılarından tutun acilen dönüşmesi gereken kentsel dönüşüm alanda 6 milyon üzerindeki konutun bugün riskli yapı olduğunu düşünecek olursak bu kadar aciliyet gerektiren bu sektörde bizlerin büyük yükümlülükleri olduğunu, yarın konut alıcıların bu maliyet artışları yansıdığı takdirde konut alımlarında gerçekten büyük sıkıntılar yaşayacağını, zaten bu sektörün üzerinde gerçekten çok yüksek vergilerin olduğunu, tapu harçlarından tutun bütün aldığı mamullerde %18'ler gibi sanki lüks bir üretim, lüks bir tüketim gibi bu oranlardaki bir vergilerin üzerinde olmasında yıllardır biz mutlaka ilgili taraflara bildiren gönüllü kuruluşlarız. Meslek örgütlerimizden, odalarımızdan, ticaret kuruluşlarımızdan gerekli desteği yeterince alamıyoruz ama bizler zaten sicil olarak ve gerçekten firmalar ve şahıslar olarak bu odalarımızın da biz üyeleriyiz ve buradan da onlara da söylüyoruz. Gelin hep birlikte bir geminin içerisindeyiz. Bu sektöre sahip çıkalım. Bu sektördeki haksız fiyat artışlarının önüne geçelim. Bizim bu istişare toplantımızın da ana gündem maddelerinden en önemlisi de bu olacaktır. Biz burada sağ olsunlar Konfederasyonumuz Genel Başkanı Tahir Tellioğlu Bey de toplantımızı şereflendirdi. Onun da geniş açıklamaları olacak. Ben bütün konulara şey yapmayayım ama biz özellikle Rekabet Kurulu'nun ve buradaki ilgili tarafların bu konuya eğilmelerini, kamu müteahhitlerinin ve özel yapsat müteahhitleri olmak üzere kendi işini yapan sektördeki müteahhit arkadaşlarımızın bu acil çözülmesi gereken sorunları çözmek konusundaki yaptırımlarını bekliyoruz. Sözleri değil. Biz bu konuda gerekli uyarıları yaptık. Büyük gerçekten çabalar gösterdik ki kamuoyunu bu konuda bilinçlendirelim. Amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Bu ülkede imalat yapıyoruz, üretim yapıyoruz, istihdam yaratıyoruz ve bunu yaratmaya da devam edeceğiz. Hiçbir siyasi bir şeyimiz yoktur, amacımız yoktur. Bizim derdimiz şu anda bizim mesleğimizin itibarının, PR'ının yukarı çıkması ve bu ülkeye hak ettiği üretimi, imalatı yapmak, alt ve yapı ve üst yapısıyla bu ülkenin gerçek vatanseverleriyiz, emekçileriyiz. Alın teriyle, namusuyla iş yapan, gerçekten ekmeğini kazanmaya çalışan bir Anadolu Yapı Müteahhitleri grubuyuz.
Ve biz bu taleplerimizi, düşüncelerimizi, bu istişarelerimizi tamamen iyi niyetle yapıyoruz. Bir güzellik yaratmaya çalışıyoruz. Bir ortak payda yaratmaya çalışıyoruz. İnşallah bunu kamuoyumuz anlar, bizim taraftarlarımız, paydaşlarımız anlar ve bizimle birlikte olur. Biz bu ülkede güzelce çalışmaya, üretmeye devam ederiz. Tekrar buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Evet. Şu anda da konuşmamızı da evet devamını Sayın Başkanım yürütecek. Buyurun. <laughs> Daha önce söylediğim için.
Evet, çok teşekkür ederim değerli basın mensubu arkadaşlar.
Evet.
Bugün Anadolu Yapı Müteahhitleri Federasyonumuz, konfederasyonumuza bağlı 5 federasyondan bir tanesi olan Anadolu Yapı Müteahhitleri Federasyonu çok eski ve köklü bir federasyonumuz. Merkezi Adana'da olmakla birlikte Genel Başkanı Sayın Ali Aydın Bey, Kayseri Eski Dernek Başkanımız ve Kayseri Müteahhitler Dernek Başkanımız Levent Akdoğan Bey'in misafirleri olarak Anadolu'dan federasyonumuza bağlı Şanlıurfa, Sivas, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana'daki birlik başkanlarımız ve biz Ankara heyeti olarak burada aranızda bulunuyoruz. Sektör büyük bir sektör. Sorunları da tabiatıyla büyüklüğüne göre çok. Çok uzun teferruatına girmek istemiyorum ama özetle şunu söyleyebilirim. Türkiye'de inşaat sektörü malum 250 alt sektörün dinamo eden, adeta onların lokomotifi olan bir sektördür. Aynı zamanda Türkiye'de buna bağlı olarak önemli derecede vatandaşımızı, özellikle niteliksiz elemanları da, vasıfsız elemanları da istihdam eden bir sektördür. Dolayısıyla ekonomimizin bu manada önemli bir lokomotif sektördür. Geldiğimiz nokta nedir? Özellikle Türkiye dünyadaki bütün ekonomiye bağlı olan pandemi sürecinde inşaat sektörü de olumsuz olarak etkilenmiştir. Buna sektör olarak anlayış gösterebiliriz. Fakat anlayış gösteremediğimiz durumlarda oluyor. Özellikle son dönemlerde hatırlarsanız kamuoyundan bundan 2 ay önce çimento sektör üreticilerine karşı yaptıkları fahiş fiyatlara karşı bir boykot kararımız olmuştu. Yani maliyet girdilerini çok az bir kar oranıyla yansıtan sektör paydaşlarımıza bir şey diyemiyoruz. Buna diyoruz ki maliyet girdisi, yapacak bir şey yok. Yani bu bazen ithalata dayalı bir üründür. Dolayısıyla sizde zaten üretilmiyor. O malzemeyi kullanmak istiyorsanız dünyadaki geçerli fiyatı neyse onu alıp kullanmak durumundasınız. Veya o ham maddeye bağlıysa, işte demirde olduğu gibi. Ama demir ara ara yani gelen maliyetleri yansıtmakla birlikte bazen bu son günlerdeki zamlarında da var yine bir %5 ile 10 arasında bir köpük. %5-10 arasında bir köpüklenme, yani üstüne gelen zam girdilerinin üstüne fazladan koyarak bunlara itirazımız söz konusu oluyordu.
Ama çimentodaki durum, değerli hazırın, değerli basın temsilcileri, maalesef kendi maliyet girdilerinin ötesinde %100'ü geçkin bir köpüklenme. Yani kendi maliyet girdilerini koyuyor, üstüne bir de %100 daha koyuyor. Yani toplamda %200, 250 civarındaki bir fahiş fiyat artışını söylemiştik. Dolayısıyla biz bunlarla ilgili taleplerimizi hükümete, ilgili bakanlığa, ilgili sektör paydaşlarına bir sivil toplum örgütü olmanın gerekliliği ve sorumluluğu üzerinde sadece kendi meslektaşlarımızı değil, aynı zamanda afet risk kapsamında olan 6 milyona yakın çürük yapı stoğunda yaşayan vatandaşımızın da geleceğini düşünmek suretiyle, aynı zamanda 250 alt sektörün de geleceğini düşünmek üzere, aynı zamanda buna bağlı olarak diğer sektördeki malzeme üretimlerinin fiyat artışlarının tedirginliğini veya tehditini önlemek üzere de tedbir mahiyetiyle bu zamlara itiraz etmiştik. Yani geçmişte sektör temsilcileri, çimento sektör temsilcileri, efendim bizim bir katta yok 7.000 lira maliyetimiz var, yok %1,5 falan, bunlar tamamen kamuoyunu popülist yaklaşımlarla yanlış bilgilendirmeye yönelik adımlar. Yani çimento, işte BİM'si, duvar malzemeleri, çimentosuz bir duvar malzemesi mümkün mü? Değil. Sıva, çimentosuz bir sıva düşünmek mümkün mü? Değil. Çimentosuz bir şap düşünmek mümkün mü? Değil. Şehirlerde yürüdüğümüz bordürü, efendim işte trotuvarı, seramik malzemelerini çimentosuz düşünmek mümkün mü? Değil. Yolunu, kaldırımını hepsine kadar çimento. Dolayısıyla inşaata başlıyorsun çimento, bitiyorsun çimento. Bunlarla ilgili arkadaşlarımız, birliklerimiz sağ olsunlar bize verdik ve ciddi destek verdiler. Bu konuda da önemli derecede başarıya ulaştık. Geçen Ticaret Bakanımız da bana sordu, ne oldu? Efendim şu oldu. 400 liraydı çimentonun tonu. Biz boykota başladığımızda 50 TL'lik de o hafta uygulamaya koyacakları zam vardı. Biz bitirdiğimizde 310 TL'ye kadar düşmüştü. Ankara ortalamasını baz alarak söylüyorum ama biz ipin ucunu bıraktık. Bırakınca tekrar 500 TL'ye kadar çıktı. Şimdi böyle bir idare, böyle bir tedarik zinciri olmaz. Yani biz bir şeyin fiyatını makul rakama tutmak üzere yılın 12 ayını boykotla, grevle geçiremeyiz. Dolayısıyla biz onu nasıl usulünce 400'den 450 TL'den 310 TL'ye inmişse aynı rakamlarda devam etmesi lazımdı. Ha, yeniden zamlar geldi doğalgaza vesaireye falan. O arada yansıyan oranın niteliğinde yansıtmak hakları olabilir. Yansıyan oran niteliğinde. Bakın değerli arkadaşlar, yani %48 doğalgaz, sanayi doğalgazına zam gelmişse senin üretiminin %100'ü doğalgaz değil. Yani dolayısıyla %100 onu yansıtmak hak değil. Enerji maliyetin ne? %50. O zaman demek ki %48'in örneğin %24'ünü yansıtabilirsin. Yani bu işin tekniği budur. Ki üstelik bütün Yakıt türünde doğalgaz değil. Yani burada patsal bir durum var. Şimdi bizim de taleplerimiz şu değerli basın temsilcileri. Hem toplantımızın kendi içeri mahiyetinde hem de sizi de çok fazla burada tutmama adına. Biz geçen Ticaret Bakanımızla bir toplantıda tekrar bir araya geldik. Tekrar bu konuları değerlendirme talebinde bulunduk. Biz de diyoruz ki hükümetimiz Türkiye'de hangi sektör olursa olsun ama bizim sektörümüz inşaat sektörü. Dolayısıyla biz onun adına konuşmakla mükellefiz. Vazifemiz de bu. Bir maliyet girdi varsa bu maliyet girdi hak ve hukuka gerçek serbest piyasanın maliyet girdilerine uygunsa orada yapacak bir şey yok. Buna karşı değiliz. Yani piyasanın gerçekçiliği bu. Ama yok, burada fırsatçılık yapılıyorsa, burada statüko yapılıyorsa, burada tekelleşme yapılıyorsa, burada kartelleşme yapılıyorsa buna hükümet müdahale etmesi lazım. Devletin, hükümetin görevi budur. Eğer etmezse ne olur? Kaos olur. Etmezse ne olur? Kargaşa olur. Etmezse ne olur? Huzursuzluk olur. Etmezse ne olur? Piyasa istikrarını bozma olur. Dolayısıyla burada o zaman kimse artık yani istivanadan çıkar. Olan vatandaşımızı olur. Olan 6 milyon çürük yapı stoğunda yaşayacak olan vatandaşımızın ömrünü oraya hapsetmekle olur. Olan buradaki tedarik zincir ve maliyet zincirlerinin bozulmasına sebep olur. Yani bu bozulmasındaki kastım ne? İşte son zamanlarda siz de kamuoyundan takip ediyorsunuz. Konut rakamları veya gayrimenkul kiraları ciddi oranda arttı. Evet, kabul ediyorum, itiraf da ediyorum. Bu oranlar vatandaşımızın gelir seviyesine uygun oranlar değildir. Yani son 2 yıldır vatandaş pandemi süreçlerinin verdiği işsizlik, verdiği ekonomik gerileme, verdiği huzursuzlukla birlikte belli bir oranda erirken ona vereceğiniz hizmet mamullerini %50, %100 artırarak bir neticeye varamazsınız. Yani bu şimdi önceden konut neydi? Üst gelir ve orta gelir grubunun rahat alabileceği bir mamuldü. Şu anda maalesef bu gidişle orta gelir grubunun önemli bir kısmından da elinden uzaklaşmış oldu. Vatandaşın bu noktada konuta erişimi gitgide zorlaşma sürecine girdi. Dolayısıyla bizim meseleye bakışımız kısa ve özetle sadece müteahhitin üretim maliyeti, müteahhitin meselesi değildir. Ülke insanının meselesidir. Vatandaşa ucuz erişim konut meselesidir. 6 milyon çürük yapı stoğunun meselesidir. Türkiye ekonomisinin lokomotifi olan sektörün istikrar ve geleceğinin meselesidir. Onun için hükümetimizden acilen talebimiz şudur. İnşaat malzemelerinde gerekli fiyat düzenlemesi, regülasyonunu yapamıyorsan, geçen Bakan Bey'de arz ettiğim gibi o zaman bir kısım teşvik ve iyileştirmelerle durumu dengelemelisin. Yani inşaat sektörünün üzerine oradan bir maliyet geliyorsa o haklıdır diyorsan, vatandaş da bu pahalı maliyetleri de bunu alamıyor diyorsan, bizim de iflas etmemizi istemiyorsan o zaman aldığın bir kısım vergiler, bir kısım uygulamalardan vazgeçeceksin. Örneğin ne gibi? İşte gayrimenkulde uyguladığın %18 KDV'nin %8'e indirilmesi gibi, inşaat malzemelerinden aldığın %18 KDV'nin %8'e indirilmesi gibi. Faydası ne olur? %18 ödediğimiz bir KDV iş bitiminin sonunda yaklaşık 24 ayda iş bitiyor. Defterin bağlanması, maliye müracaatını onu en az bir yılda alıyorsun. Alabilirsen o da. Yani o arada işte o paraya verirken güzel iş adamı, esnaf almaya kalkınca, çok affınıza sığınarak söylüyorum, hırsız, vergi kaçakçısı muamelesi görmeden alabiliyorsan 36 ayda alıyorsun. O ödediğin %18 KDV finans maliyetiyle, yani gecikmişliğinden dolayı sana %30 bir maliyet getiriyor. Böyle zor süreçlerin geçtiği bir noktada en azından devlet orada gayrimenkul satışını %8'e, malzeme satışlarını da %8'e indirirse mahsuplaşmayı da kolay sağlarız. Herhangi bir belki iade almaya gerek kalmadan kendi durumumuzu dengelemiş oluruz. Maliye denetim, şeffaflık açısından da daha sağlıklı bir süreç olmuş olur gibi taleplerimiz var. Tapu harçlarının binde 40'tan binde 20'ye indirilmesi gibi taleplerimiz var. Arsa paylarının Türkiye'nin ortalamasında %50'ye yaklaşan kat karşılığı arsa paylarının bir şekilde daha aşağı düşürülmesine yönelik taleplerimiz var. Yani takdir edersiniz, daha önceki basın toplantılarında da bunları dillendirdim. 150 metrekare net bir dairenin, değerli arkadaşlar, müteahhite maliyeti 400 metrekarenin imalatıdır. Nereden 400 metrekare oluyor? 150 metre net bir dairenin 50 metrekare de garaj, balkon, işte asansör boşluğu, merdiven gibi müştemilattan gelen ek payı var. 150, 50 daha 200. 200 de arsa karşılığı arsa sahibine veriyorsunuz. 400 metrekare. 400 metrekarenin maliyeti bugün maalesef gelinen noktada ortalama 1 milyon 200 bin lira. Yani 1 milyon 200 bin TL ortalamasını söylüyorum. 3000 TL'den bayındırlık birim fiyatını çarparak söylüyorum. Dolayısıyla ona göre gerisini hesaplayın ve buradaki bütün vergilendirme maalesef işi yapan, yüklenen, sorumluluk sahibi olan, istihdam eden, elini taşın altına koyan meslektaşımız oluyor. Arsa sahipleri bizim paydaşımızdır. Zaman zaman biz de arsa sahibi oluyoruz, yani yer alıyoruz vesaire falan ama buradaki vergi paylaşımı ve oran paylaşımı maalesef çok orantılı olmuyor. Onun için meslektaşlarımdan da bu eski alışkanlıklarından biraz vazgeçmelerini, yeni yapı müteahhitleri sınıflandırılmasının getirdiği zorlukları dikkate alarak, inşaat maliyetlerinin getirdiği yükselişleri dikkate alarak, konuta erişimin zorluğunu da dikkate alarak bütün meslektaşlarıma, özellikle buradaki Kayseri ve bölgesindeki meslektaşlarıma, Türkiye'deki meslektaşlarıma çağrı da bu oranları düşürsünler. Yani eski verdikleri oranlar mümkünse %5, %10 civarında düşürsünler. Buradan şunu diyoruz efendim, arsa kıtlığı var. Varsa belediyeler, TOKİ, Emlak Konut, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı arsa üretsin. Türkiye'nin %80'i kamu mülkiyeti. Yani özel mülkiyet belki %20'dir. Dolayısıyla şehirleşme oranımız da zannedersem %5'ten fazla değildir. Dolayısıyla bu kadar arazinin olduğu noktada hızlı bir imarlaşma ve altyapı çalışmalarını getirerek, arsa üreterek inşaat sektörüne bu manada da fayda sağlanabilir. Bu da önemli bir talebimizdir diyorum. Ve burada özellikle Anadolu'dan gelen birlik başkanlarımıza, Anadolu Yapı Müteahhitleri Federasyon Başkanımıza, Kayseri Birlik Başkanımıza ve bu güzel mekanda bizleri ağırlayan Enar Otel'in işletme sahibi Emre Arıkan kardeşimize, o da birlik başkan yardımcımız Kayseri'de, Kayseri Müteahhitler Birliği'nin ve siz değerli basın temsilcilerine tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlar.